Sendin demek.
İster itiraf et, ister etme. Bu deliller seni mahkum etmeye yeterli Arda.
Ne yaparsan yap.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi Emanet dizisini ve Seher'le Yaman çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. En yeni, en güzel haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.